iki bin yirmi ikinin ilk ajandasıyla karşınızdayız ve bugün ajandamızda çok özel bir konuyu, yani kitap okumayı işliyoruz. Ajanda başlıyor. Değerli arkadaşlar, bizler kavramsallaştırarak düşünürüz ve beynimizin düşünme potansiyeli sözcük dağarcığımız kadardır. İşte kitap okuduğumuzda hem sözcük dağarcığımızı, hem düşünme becerilerimizi, hem de olayları kavramsallaştırabilme yeteneğimizi geliştiriyoruz. Bunun yanında kitap okuduğumuzda kombinasyonel düşünme becerilerimiz de gelişiyor. Yani kitap okumak aslında sadece Türkçe paragraf sorularını geliştirmiyor. Aynı zamanda hem matematiği hem de fen bilimlerini geliştiriyor. Peki neden? Çünkü beynimizin kitap okuyan bölgesiyle matematik çözen bölgesi aynı yer. Amerika'da bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmada öğrencilerin kitap okumadan önceki ve kitap okuduktan sonraki beyin aktiviteleri inceleniyor. Buna göre e, kitap okuduktan sonra öğrencilerin nöronları arasında yeni bağlantılar olduğu keşfediliyor. Tabii bir diğer çalışmada, İngiltere'de yapılan bir çalışmada kitap okuyan öğrencilerin yaklaşık yüzde altmış sekiz oranında stresten korunduğu ortaya çıkıyor. Yani değerli arkadaşlar, kitap okumak hem bilişsel sistemlerimizi hem de duysal sistemlerimizi geliştiriyor. Bunun için kitaplarımıza sıkı sıkı sarılalım. Bizlere sorularınızı Instagram Rehberlik Ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya yepyeni bir ajandayla yine burada olacağız. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.